Sosyal medyanın da etkisiyle hızla artan psikolojik bir rahatsızlık var. Çok sık görülmesi ve ciddi hayati risk taşımasına rağmen pek gündemde değil. Bugün süjemiz yeme bozuklukları. Beslenmek hayatta kalmamız için önemli bir gereklilik. Değişen dünya ile bizim yeme tutumlarımız da değişmeye başladı. Fiziksel çekicilik ve mükemmel görünüm için insanlar büyük bir uğraşa giriyor. Bu uğraşın sonucunu ölümcül bir hastalıkla ödeyebiliyorlar. Anoreksiya ve bulimia en sık görülen yeme bozukluğu çeşitlerinden. Anoreksiya binde bir görülürken bulimia her yüz kişiden birinde görülüyor ve en sık kadınlarda rastlanıyor. Anoreksiyada kilo ve yiyecekle ilgili aşırı bir uğraş vardır. Kişiler kilo almaktan çok korkarlar. Şişmanlamamak için kendilerini özellikle aç bırakırlar. Kişilerde sürekli olarak bir kilo kaybı ve bu kilo kaybı için de bir uğraş vardır. Katı diyet uygulamanın yanı sıra sürekli egzersiz yaparak kilo vermeye çalışırlar. Özellikle anoreksiya hastalarında büyük bir algı bozukluğu vardır. Zayıf olmalarına rağmen sürekli olarak kendilerini şişman zannederler. Aldıkları kalorileri sürekli hesaplarlar ve her şeyin kalorisini bilirler. Bulimia yeme bozuklukları arasında en sık görülen çeşittir. Kişilere belli aralıklarla yeme atakları gelir ve kontrolsüzce yemek yerler. Bu durumda kendilerini durduramazlar. Bu ataklar sırasında normal bir insandan çok daha fazla yemek yerler ve duygularını bu şekilde bastırırlar. Daha doğrusu duygusal açlıklarını bu şekilde doyurmaya çalışırlar. Bu atakları suçluluk duygusu takip eder. Ardından kişi yediği yemekleri kusar ve bu şekilde rahatlamaya çalışır. Ardından da kendini sıkı bir diyete sokar ve kendini ciddi derecede aç bırakır. Açlığın ardından bu yeme atakları devam eder. Kişinin zihninde sürekli yemek yeme ile ilgili düşünceler dolaşır durur. Yine beden ve kilo algısı bozuktur. Yeme bozukluklarının birçok sebebi var. Sadece kilo ve ağırlıkla ilişkili değildir. Bedensel belirtiler gösterse de aslında ağır psikolojik hastalıklarla birlikte ilerler. Aslında oluşan bir yeme bozukluğu kişinin içsel karmaşasının dışa vurum şeklidir. Yeme bozukluğu olan insanlar kendi benliklerini vücut şekilleriyle ilişkilendirirler. Bu yüzden bedenlerini kontrol etmek onlar için çok önemlidir. Zayıf olmak onlar için saygı görme sebebidir. Kilo aldıklarında ise kendilerini değersiz hissederler. Hastalar için kilo almak kabul edilebilir bir durum değil. Bazı psikiyatristler anoreksiyanın cinsel kimlikle bağlantılı olduğunu düşünüyor. Ayrıca çocukluk döneminin ve yetiştirilme tarzının da bu hastalıkla bağlantısı olduğunu düşünen doktorlar var. Özellikle çocukluğunda baskıcı ve kontrolcü aileler tarafından büyütülmüş insanlar bu hastalığa daha fazla yakalanıyor. Bunun yanında kadınlara dayatılmış olan güzellik standartlarının da büyük bir etkisi var. Özellikle güzel olmak zayıf bir bedenle eş tutuluyor. Özellikle sosyal medyada bu durumu daha çok şiddetlendiriyor. Sürekli olarak mükemmel ve photoshoplu vücutlar görmek kişileri bu konuda çok fazla tetikliyor. Hastalığın tedavisi oldukça zor çünkü kişiler hasta olduklarını kabul etmiyorlar. Başarılı bir tedavi süreci geçirilse de tekrar etme riski çok yüksek. Hastalığı ölümcül yapan durum da maalesef bu. Sizler de bu hastalıkla ilgili görüşlerinizi bizimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki sürede görüşmek üzere.